Güllerin bedeninden dikenlerini teker teker koparırsan, dikenleri kopardığın yerler teker teker kanar. Dikenleri kopardığın yerleri bir bahar filan sanırsan, Kürdistan'da ve Muş - Tatvan yolunda bir yer kanar. Muş - Tatvan yolunda güllere ve devlete inanırsan, eşkıyalar kanar. Kötü donatımlı askerler kanar. Sen bir yaz güzelisin, yaprakların ekşi, suda yıkanırsan portakal incinir, tütün utanır, incirler kanar. Bir yolda el ele gideriz, o yolda bir gün usanırsan, padişahlar ve muşlar kanar, darülbedayiler kanar. Muş - Tatvan yolunda bir gün senin akşamın ne ki, orada her zaman otlar, otlar ergenlikler kanar. El ele gittiğimiz bir yolda sen gitgide büyürsen, benim içimde çok beklemiş, çok eski bir yer kanar.